Din aynı zamanda self terapi sağlar. Ne demek? Selfie. Yani ototerapi. Yani kendi kendini tedaviyi sağlar. Nasıl sağlar? Dua ile sağlar. Yani ototerapi kişinin kendi kendini tedavisi, yani meşguliyetler, yani spor, yani okumak bunun içindedir. Ama en etkilisi de duadır. Üzerinde bir yığın çalışmalar yapılmış. Dua nasıl bir dua? Biz dua etmesini bilmeyiz genellikle. Biz dua okumasını biliriz. Dua okumak başka bir şey, dua etmek başka bir şeydir. Dua etmenin makbul olabilmesi için üç şart söyler konuyu inceleyen, dinle ilgilenen kişiler. Bir, açık ve kendi dilinden olacak. Yani kişi dua edecekse kendi dilinden edecek. İki, açık ve anlaşılır olacak. Yani kendi dilinizden fizik kitabı yazılmış, oku anla yani bakalım. Öyle değil. Yani hem kendi dilinden olacak, hem açık ve anlaşılır olacak, hem şirk içermeyecek. Yani Allah'tan isteyecek. Başkasından istemeyecek. Bu dua tedavi edici bir duadır. Bu dua self terapi dediğimiz kendini tedavinin bir bölümüdür. Ama siz duayı kendi imkanlarınızı kullanarak Ya Rabbi ben senin için bunları yaptım, senin rızan için kabul buyur demek dua. Ben şunları yapmaya çalışıyorum, bana yardım et demek bir dua. Ama ya çok <laughs> şu sofra duası var ya. Biz dedik eksilttik, nasıl oluyor? Allah versin artırsın. Ne? Sonra? Allah yani olmayanlara da versin. Halbuki Allah siz verin diyor ya. Değil mi?
Evet.
Allah siz verin diyor. Size veriyor, sizin elinizle verecek. Ama biz ne yapıyoruz? Bosna'ya da yardım et. Halep'teki zalimleri kahret. Onu yap, bunu yap. Yani biz Allah'a iş öğretiyoruz. Ya dua Allah'a iş buyurmak değil.
Evet.
İş yapıp Allah'a arz etmektir. O zaman dua duadır.